E bildiğiniz gibi ben böyle fazla makyaj sevmiyorum. Hani zaten üstümdeki elbiseye de öyle yoğun bir göz makyajı falan hiç yakışmaz. O yüzden bugün hafif bir şeyler yapacağım. Ay Merve ya.
Çok acayip kararlar verdim. Duyunca düşüp bayılacaksın.
Yok ya, hadi söyle.
Birazcık merak et. Sen ne yapıyorsun?
Video çekiyorum.
Ya ben de Yunus'a olan aşkımı mı çekip koysaydım acaba internete?
Manyak. <laughs> Tekrar merhaba. Şimdi size önce bütün makyaj malzemelerimi göstereceğim. Eren. Ben seni çok seviyorum. Yani öyle böyle değil. Baya baya seviyorum. Sen beni öyle sevmiyorsun. Biliyorum. Yani seviyorsun da hani o şekilde sevmiyorsun. Ama olsun. Benim sevgim ikimize de yeter. Evet. O yüzden suya dayanıklı rimelimizi kullanıyoruz. <laughs> Niye mi? Çünkü aşk acısı çekip çekip ağlarsak ağladığımız belli olmasın diye. Yani benim sevgim ikimize de yeter. İşte o yüzden suya dayanıklı rimelimizi kullanıyoruz.
Ne yapıyorsun? Çok beklettin mi genç?
Yo, şimdi geldim ben de.
Ulan kitap okumuna bir şey demiyorduk da şimdi yazar mı olacağım başımıza?
He, yazar olacağım.
Peki o zaman sevgili yazar kardeşim, sana bir soru sorabilir miyim? Yazar olduğun zaman bir günde bu kadar para kazanabilecek misin? Hı?
Oha, bu ne lan?
Halk arasında para diyoruz kardeşim.
Oğlum yine abuk subuk işlere bulaşmadın değil mi?
Çaldın çırptın diyorsan öyle bir şey yok. İşe girdim.
İşe girdin.
İşe girdim. Yes.
Sen.
Ben.
Kızım elma yiyecek misin?
Hayır.
Derin. Derin çıktı çıktı.
Bütün çocukların peşinden koştuğu enfes lezzet bisküvim. Çikolata, krema ve fındıklı çeşitleriyle bütün marketlerde.
Ay hayır, ne olur izliyor ol şunu, ne olur izliyor.
Bisküvim, peşinden koşturan tat.
Ben şimdi doğru mu anladım?
İşte güzel kardeşim. Bu kardeşin ne yaptı, ne etti? Timeline'a attı kapağı.
Timeline ne lan?
Cahil. Arnavutköy'de lüks bir mekan. Hatta ultra lüks bir mekan. Öyle herkes giremiyor ha. Fakirler giremez. Ama kardeşin ne yaptı? Adamların ağzından girdi, burnundan çıktı. Vali olarak kapağı attı içeri.
İyi, hayırlı olsun.
Bu gördüğün paralar var ya, bunların hepsi bahşiş. Ben sanıyorum ki böyle yirmi lira, otuz lira falan verecekler. Adamlar yüzlük, iki yüzlük böyle böyle tak tak sayıyorlar eline. Şaka gibi oğlum. Çok acayip. Ne diyorsun lan? Biz de bugün böyle para saçar mıyız ortalara? Ne diyorsun?
Yok kardeşim kalsın. Sen önden buyur. Öyle paradan hayır gelmez oğlum. Lan yok oğlum saçma.
Oğlum al lan şu parayı.
Lan yok oğlum saçma.
Lan oğlum kardeş payı yaptık, uzatma beni, sinirlendirme, bağırtma lan beni, al şu parayı.
Tamam eyvallah.
Tamam tamam çok şey yapma. Şş, hadi kalk. Gidelim şu parayı bir ezelim hadi.
Yok benim işim var, ben gelemem.
Oğlum gidelim bir şeyler içelim lan.
Lan işim var.
İyi, yarın sabah kahvaltı yapalım o zaman.
O olur.
İyi fikir. Vay be. Timeline.
Abi ben seni anlamıyorum ki. Sen kızla konuşmuyorsun. E Eren'le niye konuşmuyorsun?
Ya ne konuşacağım oğlum, ne diyeceğim?
Ya siz kendi aranızda bu muhabbetleri konuşmuyor musunuz hiç?
Ya bu şekilde hayır.
Gerçi düşünüyorum da böyle bir şey olsa bilirdin herhalde.
Ya oğlum benim bir senedir hoşlandığımı biliyor mu Seda'dan Eren? Bilmiyor. Demek ki
Ya herkes senin gibi ketum mu ya?
ya doğruysa, gerçekten varsa böyle bir şey.
Kapışırsınız abicim o zaman. İyi olan kazanır. Ha kız kim evet der orası ayrı konu.
Ya bana demez büyük ihtimal.
Niye ya?
E ona uygun değilim de ondan. <laughs> Ben gayet kendi halimde Manisalı bir insanım sonuçta. Ya Eren başka bir tür oğlum. Hani onunla yarışamam ki ben.
Sen hiç öyle düşünme kardeşim. Bırak bunun kararını kız versin.
Anne sen misin?
Benim bir tanem.
Babiş. Ya neredesin sen ya? Hani yedide gelecektin?
Ancak gelebildim kız. Yani erken çıkamadım işte.
Nasıl geçti peki? Konuşmanı beğendiler mi?
Öyle beğenmeli falan bir durum yok ya. Oturuyorsun, dinliyorsun işte. Benden önce Gökçen Hoca çıktı. Onun konusu derin vende trombozdu. Benimkisi de...
Ay baba mavi ekran verdim bile ben. Ay, ay. Ay inanmıyorum. Ay baba. Kağıt havlu da yok. Dur ben bir alayım geleyim hemen.
Hadi bakalım. Söyle. Arayacağım dedim ya ben seni. Niye beklemiyorsun? Şimdi girdim eve. Kapattın, tamam.
Annem mi?
Nasıl?
Annemle mi konuşuyordun?
Aa, yok hayır, hastaneden bir hastayla ilgili. Ee, ben çıkıp üstümü değiştireyim, geliyorum hemen.
Hayırdır inşallah. Annem ne oldu bu saatte? Her şey yolunda mı?
Yolunda oğlum, öyle bir sesini duyayım dedim.
Sesin iyi gelmiyor ama. Anne, bak meraklandırma beni.
Doktora gittik bugün babanla. Göğsüm ağrıyor diyordu bir iki gündür.
Bak kötü bir şey yok değil mi?
Yok yok, muayene ettiler filan. Yarın tekrar gideceğiz, bakalım.
Anne, bak ciddi bir şey varsa söyle bana.
Yok oğlum, olsa söylerdim.
Sen bir babamı versene.
Ay sakın, bilmiyor sana söylediğimi. Sakın Yunus'a bir şey söyleme, aklı kalır dedi de.
E aramayayım mı ben hiç babamı?
Şimdi arama da yarın filan ara. Hastaneden filan da bahsetme.
E iyi de anne ben merak ederim.
Ne yapıyorsun anlat bakayım biraz. Nasıl gidiyor dersler?
İyi gidiyor anne, yolunda her şey.
Eren, sen misin oğlum?
Şu soruyu sormaktan ne zaman sıkılacaksın acaba? Benim evet.
Ne yapıyorsun?
Derin uyudu da ben de bir iki bardak bir şey vardı, onları yıkıyorum.
İyi tamam, ben odamdayım.
Şu salon camını kapatsan Ceylan yapıyor.
Tamam.
Şimdi şöyle Murat Bey.
Aşkım, bir şey soracağım sana.
Hı. Sor bakalım.
Ne zaman gideriz arkadaşının yanına ajansa?
Sen ne zaman istersen.
Hayır.
Ya yalan söyleme.
Bozmaz anlamında hayır.
Sen de çok soru sorma o zaman.
Öküz müsün?
İkimiz de biliyoruz değil mi senden bir şey olmayacağını? Tip yok, şekil yok, yeteneğin yok. Anca çene.
Allah belanı versin.
Bütün çocukların peşinden koştuğu en lezzet bisküvim.
Lan!
Çikolata, krema ve fındıklı çeşitleriyle bütün marketlerde.
Zaten ben niye inanıyorsam sana. Hepsi benimle yatmak için de. Başından beri her şey yalandı.
Sandığın kadar iyi değilsin yatakta.